Geldiniz.
Basından. Basın müdürümüz.
Hoş geldiniz. Bürokrasi olarak bir geçmiş Tesis bittikten sonra da biz izinlere başvurduk.
Bürokrasi olarak bir geçmiş.
Yani Ocak, Şubat ayında falan başladık. 6 ay sürede bu işlerin hepsini yerine getirip olması gereken şartları, izinlerimizi aldık. Çalışma izin belgesi aldık şu anda. İşte şu anda işte uluslararası denizcilik, deniz otobüsü seyahatlerinde adalara seyahatler yasaklı olduğu için pandemi nedeniyle şu anda düzenleyemiyoruz. Biz de göremediğimiz için gemi mi alsak işletsek yoksa bir kiralama yoluyla mı gitsek ya da bilet garantili mi bu iş? Ama şöyle
Genel kafasıyla söylerim, en uygunu kiralamak.
Cumhurbaşkanı'yla görüştük, ben de bizzat görüştüm. Mersin'e geldiğinde
Turizm Bakanı görüşme yapıldı.
Evet, 2040 metre tabii ki daha büyük bir şey.
Lakabı Turizm Bakanı.
Ama hakikaten tanıtıyorlar o şeyi.
Kapanış bitiyor. Dünyada ilk defa Expo iki yerde. Size hemen göstereyim. Etkinlik havuzumuz, şov havuzumuz. Önünde 340 metrekare sahneye sahip. Hem kapalı bir alanımız olacak 1500 metrekarelik hem de orada açık fuar.
Antakya'dakini açamıyoruz. Niye? Expo size bunu şey vermiyor.
Biz Antalya'da deneyimledik Expo'yu. Dolayısıyla gerçekten şehre katacağı vizyon, uluslararası arenada reklam anlamında, tanıtım anlamında Hatay'a getireceği artı değerle çok güzel, çok önemli bir proje. Deniz otobüsüne geldiğimiz zaman da evet, yerel yönetimlerin vizyon projeleri her zaman ihtiyacı vardır ve bence bölge için, şehir için bu tür vizyon projeler gelişime katkı anlamında çok önemlidir. Ben kutluyorum Hatay Büyükşehir Belediyesi'ni. İşimiz gücümüz değil dememişler, ellerini taşın altına koymuşlar.